Kur'an'da öyle bir hikaye var ki, içinde tevazuyu, sessizliğin gücünü ve gerçek huzurun ne demek olduğunu buluyoruz. Hadi gelin, Zekeriya peygamberin hikayesine ve bu hikayeden çıkaracağımız derslere birlikte daha yakından bakalım.
Her şey, yaşı artık iyice kemale ermiş olan Zekeriya peygambere gelen o inanılmaz müjdeyle başlıyor. Düşünün, hayatınızın sonbaharında, artık umudunuzu kestiğiniz bir anda size böyle bir haber veriliyor.
Peki ama bu mesajı getiren kimdi? Ayette doğrudan biz, yani Tanrı deniyor. Ama tefsirciler burada ince bir noktaya dikkat çeker. Genellikle bu tür ilahi mesajlar bir melek aracılığıyla peygamberlere ulaştırılır. Yani Zekeriya'nın karşısında aslında Tanrı'nın bir elçisi, bir melek vardı muhtemelen.
İşte asıl ilginç olan kısım burası. Zekeriya bu mucizevi habere öyle bir tepki veriyor ki, onun karakterinin ne kadar derin olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu sözü duyunca aklınıza hemen şu gelebilir. Bir dakika, bir peygamber nasıl olur da Allah'ın gücünden şüphe eder? Ama durum gerçekten sandığımız gibi mi?
Hayır, aslında alimler diyor ki bu bir şüphe değil, tam tersi, inanılmaz bir tevazu göstergesi. Zekeriya aslında şunu söylüyor, Ya Rabbi, bu imkansız demiyor. Dediği şey şu, senin bu lütfun o kadar büyük ki benim gibi aciz bir kul buna nasıl layık olabilir? Aradaki fark çok büyük değil mi?
Bu tam olarak şuna benziyor. Üstü başı yağ içinde kalmış bir tamirci düşünün. Biri gelip ona son model, bembeyaz koltuklu lüks bir arabayla buyur seni bırakayım dese, tamircinin aman efendim ben şimdi bu halimle koltukları kirletirim demesi gibi. Arabaya binmeyi reddetmiyor, sadece o lütuf karşısında mahcup oluyor. İşte Zekeriya'nın hissettiği de tam olarak bu. Ben bu lütfu hak edecek ne yaptım ki diye düşünüyor.
Ve ilahi cevap melek aracılığıyla geliyor. Çok net ve güçlü bir hatırlatma. Bu benim için çok kolay. Unutma, sen hiç yokken seni yaratan da benim. Yani var olan bir şeyden yaratmak mı daha zor, hiç yoktan yaratmak mı? Mesaj çok açık.
Zekeriya, bu büyük müjdenin ardından kalbinin tam olarak mutmain olması, yani o huzuru iliklerine kadar hissetmek için bir işaret, bir alamet istiyor. Ve kendisine verilen işaret gerçekten çok tuhaf ama bir o kadar da manidar, özellikle de bizim zamanımız için.
İşaret şu, 3 gün boyunca insanlarla konuşamayacaksın. Ama bakın, bu bir hastalık değil. Dili tutulmayacak, sağlığında hiçbir sorun olmayacak. Sadece insanlara yönelik konuşma yetisi ondan alınacak. Adeta ilahi bir sus emri. İyi de neden? Neden sessizlik? Bundaki hikmet ne olabilir? İşte bu eski kıssadaki o işaretin günümüzdeki çok modern bir sorunla nasıl örtüştüğünü gösteren harika bir örnek var. Gelin o hikayeye bakalım.
Şöyle bir olay anlatılıyor. Bir çift çocuk sahibi olmak için tüp bebek tedavisi görüyor. Ama etraflarındaki herkes, ama herkes bunu biliyor. Sürekli telefonlar, ne oldu, tuttu mu, hadi inşallah bu sefer olur gibi iyi niyetli ama inanılmaz baskı yaratan sorular. Bu stres, bu beklenti çiftin psikolojisini mahvediyor ve denemeler sürekli başarısız oluyor. En sonunda ne yapıyorlar biliyor musunuz? Son bir kez daha deneyelim ama bu sefer kimseye, ama kimseye söylemeyelim diyorlar. Ve o baskı kalkınca ne oluyor? Tedavi başarıya ulaşıyor.
İşte Zekeriya'ya verilen işaretin hikmeti burada yatıyor olabilir. Bazen en büyük hayallerinizi, en samimi dualarınızı başkalarının nazarlarından, beklentilerinden, hatta iyi niyetli baskılarından bile korumanız gerekir. Sessizlik bir nevi koruma kalkanıdır.
Peki bu büyük duanın ve o anlamlı sessizliğin sonunda dünyaya gelen Yahya nasıl bir insandı? Kur'an bize onun portresini nasıl çiziyor? Bir de ona bakalım. Bakın burada dikkat çeken bir şey var. Onun ne kadar çok ibadet ettiğinden, ne kadar oruç tuttuğundan bahsedilmiyor. Odak noktası tamamen karakter özellikleri. Yumuşak kalpliliği, anne babasına olan iyiliği, zalim olmayışı. Yani dinin özünün ritüellerden önce güzel bir karakter inşa etmek olduğu mesajı veriliyor sanki.
İyi de neden bu karakter özelliklerini öğreniyoruz? Bunun sebebi ne? İşte burada çok güzel bir benzetme var. Peygamberler hayat sınavının adeta cevap anahtarı gibidir. Yani Kur'an bize onların nasıl insanlar olduğunu gösteriyor. Şefkatli, adil, alçak gönüllü ki biz de kendi yolumuzu çizerken önümüzde net bir model olsun. Bize işte olunması gereken insan bu diyor. Asıl sınavda o karakteri ne kadar örnek alabildiğimiz. Peki, böylesine güzel bir karakter üzerine kurulmuş bir hayatın varacağı son durak neresidir? Ödülü nedir? İşte o ödül, hayatın en kritik, en zorlu üç anında, doğduğu gün, öldüğü gün ve yeniden diriltileceği gün, ona selam, yani tam bir emniyet ve huzur verilmesi. Düşünsenize, hayatın bu üç büyük eşiğini de huzurla geçmek.
Aslında bu sadece Yahya peygambere özel bir durum değil. Bu hepimiz için ulaşılabilecek en yüce manevi hedef olarak önümüze konuluyor. Nihai amaç bu. Doğumda, ölümde ve sonrasında tam bir huzura ermek.
O halde son bir soruyla bitirelim. Eğer varılacak yer o nihai huzursa, o huzura layık bir karakter inşa etmek için bugün, tam şu an atabileceğiniz o ilk, küçücük adım ne olurdu?